Ben Filistinim. Ölüm duvarıdır dört tarafım. Kan gölüdür denizim, toprağım. Karanlıktan beslenir güneşim ve sönüktür yıldızlarım. Aydınlığa hasretim, biçareyim. Kendi vatanımda garibim. Ben Filistinim. Arş-ı alayı titretirken sesim, parça parça koparılırken bedenim. Feryadımı olmadı işitenim, duyanım. Cennetin küçücük çocuklarıyım. Mukaddes bahçelerin artık çölüyüm. Kalmadı bana su taşıyanım. Filizlenmeden bir bir solan goncayım. Ben Filistinim. Aziz bir kentin yıkık harabesiyim. Terk edilmiş virane bir yapıyım. Bir başımayım, yalnızım, tenhayım. Ben Filistinim. Sonsuzluk şerbetimdir yegane içeceğim. Bilmem kaçıncı ölüm kuşuyum. Sofrada aranan kuru ekmeğim. Aşsızım, yuvasızım, yaralıyım. Ve durmadan akan gözyaşıyım. Ben Filistinim. Peygamberlere imandır tek inancım. Yoktur ondan başka güvenim. Dilimde pelesenktir tekbirim. Ve Mescid-i Aksa'nın tebliğ feryadıyım. Veyl olsun, veyl olsun onlara. Ben, zafer inananlarındır sözünün mimarıyım. Ben Filistinim.